Hello, hello, hello. Ben Başak, kanalıma hoş geldiniz. Bu hello'lu girişleri özlediğinizi söylemişsiniz. Ben dedim ki neden böyle açmıyorum videoyu? Ve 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 yine başlıktan anlayacağınız üzere yine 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 bir alışveriş videosuyla geldim. Hem de bu seferki dev bir alışveriş kargosu, şu an kameranın kadrajına sığdıramıyorum. Dostlarım, birazcık utanarak söylüyorum ki yine kitap alışverişi yaptım ve bu sefer sadece kitap alışverişi yapmadım. Anlayacaksınız. Hazır mısınız? Bakın bana hep soruyordunuz Başak indirimli site nasıl bulabiliyorsun diye. Şu an B K M kitap sitesinde bir kitap fuarı başlamış bulunmakta. Online kitap fuarı var ve ay sonuna kadar sürecek. Mart ayının sonuna kadar ve yüzde seksene varan bir indirim var. Yani dehşet bir indirim var. yüz yirmi liralık kitabı yirmi yedi liraya aldım kitaplığına. Bakın şaka yapmıyorum. Ve ciltli büyük kalın bir kitabı şimdi birazdan göstereceğim size. Ve sadece hani kitap alışverişi de yapmadım. Çünkü B K M artık böyle ürün çeşitliliğini arttırmış ve kitap dışına da çıkmaya başlamış. Elektronik aletler, bunların içerisinde hoparlör, kulaklık, bilgisayar, akıllı saat falan var ve ekstra olarak hobi kısmında sporla ilgili bazı şeylere rastladım. Onları da daha da sonunda göstereceğim. Ve tabii ki benim birazcık kalbimi bıraktığım kısımlarda kırtasiye bölümü vardı. Neyse ki orada çok fazla dolanmadan çıkabildim. Birazcık giyimle alakalı bir şeyler almış olabilirim. Bir de biliyorsunuz ki mutfak hastalığı bir insan olarak, ki bu mutfaktan kastım bardak ve kupa oluyor. Çok tatlı bir şey aldım. Arkadaşlar çok güzel şeyler aldım ve not defterinizi, kaleminizi çıkartın. Çünkü böyle bir indirimi kaçıramazsınız. Sadece bu kitap fuarının indirimi haricinde beş kitap yirmi T L kampanyası var. Bu Türk edebiyatından, dünya edebiyatından, klasiklerden oluşan bir sürü kitap var ve da sadece bu türlerde, farklı türlerden de kitaplar var. beş kitabı yirmi T L'ye alabiliyorsunuz. Sabahattin Ali'nin bir sürü kitabı var içerisinde, klasiklerden bir sürü kitaplar var. Kesinlikle ama kesinlikle o kısma bakmazsınız. Şu kısma koyacağım zaten ben oradan görebilmeniz için. Ben o kısımdan kendime iki üç tane kitap aldım sanırım. Ve bu kategoriler kısmından ben genelde böyle kitap alışveriş yaparken çok dolandığım için bir kategoriye, kategoriye rastladım. Hayatınızı değiştirecek kitaplar diye. Ben böyle bu arada çok fazla klasiklere ve e, dünya edebiyatına taktığım için hani dedim ki okumadığım veya okumam gereken başka kitap var mı acaba benim bilmediğim diye düşünüp o kısımlara tıkladım ve oradan birkaç tane kitap alışverişi yaptım. Hatta sadece kendime değil annem ve kardeşime de kitap aldım. Hani onların da okumasını istediğim bazı kitaplar vardı. Çok uyguna geliyordu o kısımda ve direkt o kategoriden keşfettiğim bazı kitaplar oldu ve onların da alışverişini yapmış bulundum. Şimdi en önemli kısma geliyorum videoya başlamadan önce, yani aldıklarım dehşet şeyleri göstermeden önce. Kitap fuarı var demiştim. Ay sonuna kadar sürüyor. yüzde seksene varan bir indirim var. Ama benim en etkilendiğim kısım bu kitap fuarı değil aslında. Sitede kitap fuarına tıkladığınız zaman sayfanın en altına indiğiniz zaman interaktif bir ekran bulunuyor. Bu ekranda Türkiye'deki tüm şehirleri görebiliyorsunuz ve canlı olarak her sayfa yenilediğinizde hangi şehirden hangi kitaplar satın alınmış en çok görebiliyorsunuz. Mesela şurada görüyorsunuz İstanbul'da işte bir, iki, üç, dört diye yazıyor. Şu an ilk dört sırada bu kitaplar alınmış. Sayfa yenilediğiniz zaman farklı kitaplar çıkmaya başlıyor. Yani hangi, kimlerin ne hangi kitaplar aldığını, hangi şehirden hangi kitap satımı yaptığını falan böyle bu şekilde Canlı olarak görebiliyorsunuz ve bu Türkiye'de ilk olduğu için ve çok farklı bir içerik olduğu için ben çok etkilendim açıkçası. Böyle arada bir kitap fuarı kısmına alışveriş yaparken giriyorum, diyorum ki acaba sayfa yenileyim, acaba şimdi hangi şeyden hangi kitap alınmış falan, sürekli böyle baktım. Bu kısımda bayağı böyle bir vakit öldürmüş olabilirim. Sizler bu kitap fuarı kısmına alışveriş yaparken kendinizi o tarafta kaybetmeye dikkat edin çünkü bağımlılık yapıyor. Acaba hangi şeyden ne alınmış sorusu sürekli kafanıza dolanmaya başlıyor. Neyse çok uzatmıyorum. Toplam yirmi adet kitapaldım. Çok güzel şeyler aldım. Bana kızmayın. Zaten ay sonu özet videosunda neredeyse yarısını ve hepsini bile olabilir okumuş olarak karşınıza geleceğimi biliyorsunuz. Hazırsanız önce aldığım kitaplarla, ardından kitap dışı aldığım ürünlerle videoya başlayalım. Ya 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 şunların güzelliğine bakar mısınız ya? Ya bunlar çok tatlı ya, çok tatlı, çok tatlı. Neyse tamam, abartmıyorum. Şımarmak yok. Şımarma Başak, abartma. Sadece kitap bunlar. Bunlar çocuk değil. Tamam, sakin. <laughs> Aldığım ilk kitap İrade Eğitimi. Bir de Anton Çehov'un, biliyorsunuz bu yazarın kitaplarını çok seviyorum, Martı isimli kitabı. Bu kitabı beş kitap yirmi T L kampanyasından alabildim. Bu ikisi kitaplığıma eklendi. Bunu çok merak ediyorum Martı. Bu irade eğitimi de isminden dolayı birazcık ilgimi çekti açıkçası. Ben bu aralar böyle biraz daha felsefe, kişisel gelişime biraz daha yönelmeye çalıştığım için ve e, direkt sayfada da karşıma çıktığı için ve bu aralar böyle bu iradeyi sorguladığım için bana yararlı olabileceğini düşündüğüm bir kitaptı. Bu ikisi öncelikle kitabıma, kitaplığıma eklendi. Aldığım bir diğer kitap Uçurtmayı Vurmasınlar kitabı. Bu kitabı neredeyse her yerde görmeye başladım artık ve dedim ki hani bu yükten bir kurtulmam lazım. Başak artık şu kitabı bir oku dedim. Can Yayınları'ndan çıkmış böyle mavi bir baskısı var. Çağdaş Türk Edebiyatı'nın en önemli romanlarından biri olarak geçiyor. O yüzden bu ay listeme kesinlikle eklemeyi düşünüyorum. Aldığım bir diğer kitap yabancı yayınlarından çıkan İşsiz isimli bir kitap. Bu yansıyor birazcık galiba, şöyle göstereyim. Bu kitap yabancı yayınlarından çıkan bir gençlik romanı olarak geçiyor. Hem bunu aldım yabancı yayınlarından, hem Kayıp isimli böyle bir gerilim romanını aldım. Aynı zamanda Aşk ve Gurur'u tekrar aldım. Neden tekrar aldım diyecek olursanız bu üç kitabı ben Berra'ya aldım. Berra bu aralar hem gençlik romanı okumaya çalışıyor hem de klasiklere başlamayı istediği için ve ben de Berra'nın klasikleri okumasını çok istediğim için ona en sevdiğim kitaplardan bir tanesini hediye etmek istedim. Aşk ve Gurur. Emma biraz ağır gelir diye düşündüm. Biliyorsunuz ben Emma'yı ne kadar çok seviyorum ama bir tık ağır kaçacağını düşündüğüm için Aşk ve Gurur ideal diye düşündüm. Bu ikisi de onun isteklerine yer alan kitaplardı. Bana bahsetmişti önceden. Ben de ona bir sürpriz yapayım diye bu üç kitabı da Berra'ya aldım. Aldığım bir diğer kitap Bir İdam Mahkumunun Son Günü kitabı. Türkiye İş Bankası Yayınları'nın basımından. Ben de aslında bunun Can Yayınları basımı vardı. Fakat sitede gezerken beş kitap yirmi T L kampanyasında buna da rastlamış olabilirim ve beni biliyorsunuz sevdiğim kitapların basımlarının, daha doğrusu sevdiğim kitapların basımlarının farklı yayınların elimde olmasını çok seviyorum. Çünkü ben sevdiğim kitapları böyle sadece okuyup rafıma kaldırmıyorum. Farklı yayınlardan çıkmışsa eğer ve bende onun farklı yayınlardan çıkan basımları varsa, çünkü çeviren kişiler ve çevirmenler de farklı olduğu için tekrar ve tekrar okumayı tercih ediyorum. Her çevirmenin biraz daha çevirme tarzı ve yazış biçimi bir tık daha farklı oluyor ve kitaplarda bu bazen farklılık gösterebiliyor. O yüzden e, çoğunlukla sevdiğim kitapların basımını farklı yayınlardan okumaya özen gösteriyorum.
Özellikle sevdiğim çevirmenler çevirmişse tercih ediyorum. Bu da Hasan Ali Yücel'in Klasikler dizisi olduğu için kesinlikle bulunmasını istedim. Gelecek ay tekrar okuyacağım. Aldığım bir diğer kitap Öncesi ve Sonrası kitabı. Bu kitap Pegasus Yayınları'nın kitabı. Biraz şaşırmış olabilirsiniz çünkü ben yaklaşık böyle bir altı yedi aydan uzundur. Hatta bir seneye bile geçmiştir. Pegasus Yayınları'nın kitaplarını çok nadiren almaya başladım. Hem iyi kitap çıkarmamaya başladığı için hem de ya bilmiyorum, ben yayın evinden biraz fazla soğudum gibi geliyor bana. Çıkardığı kitaplar, sürekli kendisini tekrar etmesi beni birazcık böyle üzdü. Kristin Hannah haricinde farklı kitaplarını almıyordum. Ama Berra geçenlerde de dediğim bir ay önce falan Remzi Kitap Evi'nden bu kitabı alıp eve geldi ve inanılmaz kapağı ilgimi çekti. Arka kapak yazısı çok ilgimi çekti. Birkaç günde de bitirince Berra dedim ki hani ben de bir şans vereyim dedim. E, bildiğiniz üzere normalde Pegasus'un kitapları biraz daha pahalı oluyor, yani tuzlu oluyor fiyatları. Ama kitap fuarındaki indirim sayesinde gerçekten çok makul ve uygun bir fiyata almış oldum. Bunu da aşırı merak ediyorum. Hatta şu an elimdeki klasik kitabı bitirdikten sonra Jane Austen'ın kitabını okuyorum. Austen özet videosunda göstereceğim zaten. Buna başlayacağım. Aldığım bir diğer kitap Anne Frank'in Hatıra Defteri. Bu kitabı ben çok duyuyordum. Filmlerde, dizilerde ve sevdiğim kitapların içerisinde çokça gördüm, duydum, işittim. Artık dedim ki okumalıyım ama istediğim basım bulamadığım için Epsilon Yayınları'nın basımını aldım. Büyük ihtimalle bunu okuyacağım. Bunu okuduktan sonra kitabı beğenirsem eğer e, asıl istediğim basımı olan Türkiye İş Bankası yayınlarının olan basımını da almayı düşünüyorum. Aldığım bir diğer kitap Şaka. Milan Kundera. Hatta bu ben size elli kitap aldığımı gösterdiğim videoda bu yazarın iki tane kitabını aldığımı da göstermiştim Remzi Kitap Evi'nden. Şimdi yazarın kitabını çok beğendiğim için, kalemini de çok beğendiğim için Şaka isimli kitabına bir şans vermek istedim. Aslında Var Olmanın o tarz bir isimli kitabı vardı, unuttum. Onu almak istiyordum fakat niyeyse vazgeçtim. Buna kaydım. Konusu daha çok ilgimi çekti. Çok merak ediyorum. Sadece şu an birazcık kalın olması gözümü korkuttu. Neyse, neyse başarabilirim. Aldığım bir diğer kitap Veba kitabı. Albus, Albus Al, Albus nereden? Albert Camus. Hayır yani Albus nereden çıktı? Albus Dumbledore geldi benim aklıma o yüzden. Neyse, neyse. Şubat ayında bu yazarın Yabancı isimli kitabını okumuştum. Hatta ay sonu özet videosunda da size yorumundan bahsetmiştim. Favori kitaplarımın arasına girdiğinde söylemiştim. Şimdi yazarın kalemini çok sevdiğim için dedim ki neden yeni bir kitabına da şans vermiyorum. Veba isimli kitabı konusu ve hakkında duyduklarımdan dolayı çok fazla ilgimi çektiği için buna bir şans vermek istedim. Şimdi herkes yine aşağı yazacak. Başak eşittir. Yine bir şans vermek istedim. Ama öyle değil mi arkadaşlar? Bu kitabı alırken evet ya ben buna bir şans verebilirim. Hani okuyabilir mi düşünmüyor musunuz? Hani ben hep şey diyorum. Evet ya buna bir şans verebilirim. Ama yani çok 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 söylediğim zaman herhalde birazcık böyle bir gıcık geliyor olabilir. O yüzden özür dilerim. Aldığım bir diğer kitap ise İki Şehrin Hikayesi kitabı. Bu kitabı annem okumuştu. Hatta annemde bunun çok çok farklı bir yayından ve çok eski bir basımı var. Ama kitaba kıyamadığım için, yani eski bir basımı olduğu için, annemin çoğu kitabı çok eski basımlardan oluşuyor ve ben ona böyle okumak istemiyorum, kıyamıyorum. Koleksiyon olarak kalsın orada diyorum. O yüzden gittim İki Şehrin Hikayesi kitabının sonunda aldım. Hep böyle şey diyordum. Acaba anne ben alıp okusam mı okumasam mı? Ama kitabı açmak istemiyorum, bir zarar gelsin istemiyorum falan, böyle manyak manyak düşüncelere girmiştim.
O yüzden dayanamadım ve sonunda iki şehrin hikayesini aldım. Aldığım bir diğer kitap ise Yer Altından Notlar. Dostoyevski'nin kitabı. Hala Suç ve Ceza'yı okumadım. En son size okuyacağım söylediğimden beri elime dört kere aldım ve birinci sayfasını açıp kapattım. Neden bilmiyorum. Sadece böyle gözüm korktu. Çünkü hani böyle bazen şey yaparlar ya, çevrenizdeki bazı insanlar, aileniz olur, ne bileyim öğretmenleriniz olur, işte bu kitap çok ağır bunu okuma derler ya. Bana Suç ve Ceza hakkında hep öyle söylendi. Yani ben ne kadar klasik okuyabiliyor olsam bile Suç ve Ceza'yı gördüğüm zaman, elime aldığım zaman böyle bir korku oluşuyor. Kitabın sayfasını çeviremediğimi hissediyorum. Bu yüzden geri bırakıyorum. Ben de yazara alışmak için yazarın daha ince bir kitabını tercih etmeyi düşündüm. Mesela Victor Hugo'da da aynısını yaptım. Sefillere başlamaya korktuğum için yazarın Bir İdam Mahkumunun Son Günü kitabını alıp da başladım. Ve evet, bu ay Sefillere başlamayı düşünüyorum. Belki Dostoyevski'nin kalemiyle sonunda tanışabilirim diye düşünerekten Yer Altından Notlar kitabını aldım. Aldığım bir diğer kitap yine klasik ve şu an fazlasıyla şaşkınım. Ben bu kadar kalın olacağını düşünmüyordum. Çünkü altı yüz yirmi iki sayfa arkadaşlar, bu çok kalın. Şu an aşırı gözüm korktu. Kitap Oblomov kitabı. Bunu çok fazla görüyordum. Hatta geçenlerde izlediğim bir filmin içerisine geçmişti konusu ve çok merak ettim. Hani artık dedim ki artık okumalıyım. Sürekli herkesin diline dolanıyor. Çok güzel bir eser olduğu söyleniyor ve bir şans vermem lazım dedim. O yüzden aldım ama bu ay okuyamam bunu. Bunu gerçekten bu ay okuyamam. Ee, geçen ayki altı yüz sayfalık Jane Eyre kitabındaki deneyimimden sonra sanırım bu beni birazcık zorlayacak gibi bu ay. O yüzden bunu birkaç ay sonrası için rafa kaldırıyorum. Yine klasik kitap almışım. Hatta bundan sonra bir klasik kitap daha göstereceğimi söylesem bana kızar mısınız? Anton Çehov'un Sayfiye'de kitabını aldım. Sanki Safiye dermiş gibi değil mi? Bana mı <laughs> öyle geldi bilmiyorum ama gerçekten bu aralar bu yazarın kitabını taktım. Neredeyse dört beş tane kitap kitaplığımda bulunmakta ve hepsini okudum. O yüzden artık yazarın tüm kitaplarını tüketmeliyim dedim ve bunu da aldım. Sadece şu an neden kalın olup olmadığına bakmadan almadım Başak diyor. Nedense ben kalın kitaplardan korkmaya başladım artık. Siz de böyle mi? Söz, söz. Bu artık son klasik kitap. Uğultulu Tepeler kitabı. Başak sen daha yeni okudun, neden aldın diyecek olursanız beş kitap yirmi T L kampanyasında ben yine bu kitabı gördüm ve dayanamadım. Aslında bunu kendim için almadım. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Annem Uğultulu Tepeleri okumak istiyordu. Ben dedim ki hani hazır indirimdeyken, hazır annem de okumak istiyorken anneme Uğultulu Tepeleri kendi kitaplığına olacak şekilde alabilirim diye düşündüm. Bu kitabı aslında annem için aldım. Bu kitap hakkındaki görüşlerimi, düşüncelerimi merak ediyorsanız şuradan veya şuradan Şubat ayı özet videomu izleyebilirsiniz. Gerçekten o ay yirmi bir kitap okudum. O videoyu izlemediyseniz daralırım. Aldığım bir diğer kitap Doğan Cüceloğlu'nun Var Mısın kitabı. Kitap Ocak ayında falan çıkmıştı sanırım. O zamandan beri böyle çok merak ediyordum ama böyle bir türlü hani okuyasım gelmiyordu. Geçenlerde vefatından sonra hani biraz etkilendim. Hayatını ve kendisini çok severdim. B K M'nin sitesine gezerken çok satanlar kısmında birinci sırada bunu gördüm ve dedim hani Başak artık zamanı geldi. Bunu artık okumalısın dedim ve çok güzel bir fiyataydı. Şu an B K M özel fiyatı otuz beş yerine yirmi iki elli olarak gösteriyor ama e, Bu kitap fuarı fiyatından önceki kısmımsa eğer şu an daha da bir indirimi olabilir. Kesinlikle bir bakın. Aldığım bir diğer kitap ise Yapı Kredi Yayınları'nın Theo'ya Mektuplar kitabı, Vincent Van Gogh kitabı. Van Gogh'un kitabı. Aslında bu kitap benim kitaplığımda var. Remzi Kitapevi Yayın Evi'nden çıkmış bir şekilde. Fakat ben bu kitabı aldığımı gösterdikten sonra, Remzi'deki basımını gösterdikten sonra herkes bana mesaj attı. Başak, Remzi'dekinin çevirisi güzel değil. Lütfen Yapı Kredi'ninkini oku yoksa hayal kırıklığına uğrarsın diye. Ben de sizi dinledim. O yüzden Yapı Kredi'ninkini almayı tercih ettim. Bakalım, bunu çok merak ediyorum ve hani bayağı güzel basımı, iç tasarımı falan beğendim. Dostlarım bakın, Edgar Allan Poe'nun bütün hikayelerin olduğu kapkalın ciltli bir kitap var burada ve bu kitap kaç sayfa biliyor musunuz? sekiz yüz doksan sayfalık kitap yüz yirmi liradan yirmi yedi liraya düşmüş ve ben bu koskocaman dev gibi ciltli mükemmel basımlı kitabı yirmi yedi T L'ye aldım. yüz yirmi değil yirmi yedi T L'ye. Gerçekten şu kitap fuarı sanırım en çok benim işime yaradı. Özellikle de bu ciltli basımlar konusunda çok fazla işime yaradı. Bu yazara artık bir şans vermem lazımdı. Hem şiirlerini hem hikayelerini merak ediyordum ama birazcık korkuyordum. Seri şeklinde çok uzun olduğu için. Ama bütün hikayelerini böyle tek cilde toplanmış halini e, gördükten sonra alsam mı almasam mı, alsam mı almasam mı düşüncesine gidip gelirken dedim ki Başak, hani bu indirimi bir daha yakalayamazsın. Hazır bütün hikayelerin olduğu kitabı tek bir ciltte indirimli halde bulmuşken kaçırma dedim ve aldım. Dostlarım hazır mısınız? Şimdi aldığım son iki kitabı gösteriyorum size. İki adet çizgi roman aldım kendime. B K M'nin sitesinde gezerken baktım ki çizgi romanlar var ve benim tarzıma uygun. Yani aşırı fantastik olmayan, ki ben böyle D C'dir, Marvel'dır falan çok fazla seven biri değilim. O yüzden o tarz çizgi romanları okuyamıyorum normalde ve böyle çizgi romanların B K M'de yer aldığını görünce sizce ne yaptım? Dayanamadım yani. Dayanamadım dostlarım, ne yapayım? Bu ay kendime hiç çizgi roman almamıştım. O yüzden hazır indirimdeyken ve çizgi roman bulabilecek bir site bulmuşken kendimi bunu kaçırmak istemezdim. Çünkü artık e, Türkçe çizgi romanları bulamıyorum. İngilizce çizgi romanları da bulamıyorum. Aslında iki adet Türkçe çizgi roman aldım. Bir tanesi Ghost World. Bu bayağı ince bir çizgi roman. Diğeri de Equinoxlar isimli kalın bir çizgi roman. Bu ikisini çok ama çok merak ediyorum. Eğer çizgi roman nereden alacağım diye düşünüyorsanız B K M'nin sitesinde çizgi romanlar kısmında yine bir sürü çizgi roman var. Bu Rick and Morty'den tutun, The Walking Dead'in çizgi romanlarına kadar bir sürü fantastik çizgi roman da var. Ama ben çok sevemediğim için onları tercih etmedim. Ben tercihimi bunlardan yana kullandım ama onlara bakmayı unutmayın. Ve evet dostlarım, aldığım kitapların sonuna geldik. Ama bunlarla bitti zannetmeyin. Çünkü bu siteden sadece kitap alışverişi yapmadım. Alışverişi yaptıktan sonra kutunun içerisinden böyle deli gibi ayraç çıktı. Ve içerisinden masaüstü bir takvim çıktı. Ya çok güzel yazarların şey resimlerinin olduğu bir takvim. Franz Kafka ayı var, Orhan Pamuk ayı var. Çok güzel yapmışlar. Yazar takvimi yapmışlar. Ve kendime çok tatlı kıpkırmızı bir defter aldım. Bu ajanda gibi. Sayfa kalitesi çok güzel defterin. Ama içi çizgili böyle ve boş. Hani ajanda olarak siz kendi de tasarlayabilirsiniz.
Bu çok hoşuma gitti. Dostlarım biliyorsunuz ki ben neredeyse her gün spor yapıyorum ve B K M'de spor matı ve direnç bantını görünce dayanamadım. Evdeki spor matlarımı kullanıyorum ama böyle bir yere gittiğim zaman, yaz tatiline özellikle de böyle yazlığa gittiğim zaman evdekini götürmek çok zor oluyor. Çünkü evdeki çok ağır. Hem hafif hem yanıma taşıyabileceğim böyle spor matını almak istedim. Bir de burada direnç bantı var. Sapsarı renkli ve tatlış bir direnç bantı aldım. Bacak çalışırken çok iyi olur diye. Ve sizlere elektronik kısmından bahsetmiştim. Oradan kendime bir kulaklık aldım. Kablolu bir kulaklık. Rengini ben siyah almak istedim. Galiba orada siyahı rastladım ama büyük ihtimalle farklı bir rengini görsem bile siyah alırım. Çünkü siyah yani. Bana kızmayın ama ben gittim kendime yine kupa aldım. Hatta daha doğrusu bu kupa için değil. Bunu ben smoothie içmek için aldım. Evdeki bir tanesini e, kırdım. Daha doğrusu annem kırdı. O yüzden kendime yeni bir tane almak istiyordum. Şimdi hazır mısınız? Taradatam. Burada üstünde Good Morning yazan şöyle tatlış bir kupa aldım kendime. Camdan. Cam kupaları çok seviyorum. Bunun içerisine smoothie koyabiliyorsunuz. Ice latte yapabilirim bunun üstüne. En çok bunu ice latte için istiyordum. Shakespeare'in çok güzel bir sözü var biliyorsunuz ki. Olmak ya da olmamak sözü. To be or not to be. Bunun böyle arkasında yapıştırmalı kısmını aldım. Bunu benim şu dolabım var. Dolabımın kenarına doğru asmayı planlıyorum. Çünkü bu ay tam bir Shakespeare hayranı olup çıktım. Hazır mısınız? Şurada aldığım şey çorap. Çorap, bir de burada da gökkuşağlı çorap. Şunlara bakar mısınız? Ananaslı var, çilekli var, karpuzlu var, kirazlı var. Rengarenk çoraplar. Ben çorap hastası bir insan olarak eğer Instagram'dan takip ediyorsanız görmüşsünüzdür. Dayanamadım. Dayanamadım. Ve tam ödemeyi gerçekleştirecekken son dakika kolonya ile karşılaştım. Kokusu bayağı güzel. Mandalinalı kolonya aldım. Ya biliyorsunuz kolonya neden aldığımı Başak diye sormayın. Çünkü hani kolonya artık evde ne kadar kitabım varsa bence kolonya ve dezenfektanın da o kadar bulunması lazım. Ve evet, videonun sonuna geldik. Umarım zevk alarak izlemişsiniz. Bu kitaplardan aldıklarınız, okuduklarınız var mı? Ya da benim bu aldığım çorap olsun, kupa olsun bunlardan görüp de aldıklarınız var mı? Ve bu videodan sonra gidip de alışveriş yaparsanız neleri aldığınızı benimle paylaşmayı unutmayın. Çünkü ben indirim batağına düşünce birazcık kendisini oradan çıkaramayan biri olduğum için sizleri de merak ediyorum. Durumunuzu merak ediyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın.